Herkese selam buralar. Sen var ya manyak bir motorsun. Hii. Oğlum dışarı buz gibi. Ben montumun cebini, cebinde yok kuruş kardeşim. Montumun fermuarını kapatmamışım. Ay, bu ne soğuk be. Abicim yazın ne kadar motoru çok seviyorsam kışın da bir o kadar nefret etmeye başlıyorum. Çünkü hava çok soğuk. Yani ben Adanalı bir genç olarak sıcak iklime alıştığım için Adana'nın akşam saatleri beğenmediğim saatler, sevmediğim saatler ve ben bu saatlerde motor sürmekten çok hoşnut değilim. Mecburiyetten biniyorum. Allah'tan Monster, canım Monster'ım böyle alttan sıcağı verdiği için yine de üşüyorum tabii ama o kadar değil. En azından bacaklarım böyle bir tık ısınıyor. Durduğumda falan böyle ışıklarda ısıtıyor beni. Sağ olsun. Kendisi bu konularda her zaman ısıtmayı sever. Yazın yakar, kışın ısıtır. Lan şansıma da ışıklar hep yeşil. Bak yine yeşil. Yeşilde dursam mı? Isınırdım azıcık. Ulan millet kırmızıda durmuyor, basıyor geçiyor. Ben yeşilde durayım diyorum. Ne kadar örnek bir motorcuyum, görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar örnek bir motorcuyum. Yeşilde durmayı bile kabul edebiliyorum. Arkadaşlar yine yeşil arkadaşlar. Ulan yazın böyle gelmez bak. Yazın terleyip sıcaktan bayılacak hale geleyim. Bütün ışıklar kırmızı denk gelir. Al yine yeşil abi. Yine yeşil. Eve gidene kadar durmayacağım herhalde. Canım. O Taunus'u Mustang'e benzetmişsin ama o motoru yok yani onda. Haberin olsun, öyle önüme kırıp da uzayabileceğini zannetme. Arkadaşlar yok, ben ben durmayacağım ya. Ben ben niye durmuyorum?
Allah'ım kırmızıya yakalanayım Allah'ım. Allah'ım beni seviyorsan şu kırmızıda durayım Allah'ım. Diyor ki bana on saniye durabilirsin. Seni o kadar seviyorum. Hadi diyor, hadi git. Git hadi. Seni sevmiyorum diyor. Allah'ın on saniyelik sevgili kuluymuşuz arkadaşlar. Bunu trafik ışığıyla ölçtük. Trafik ışığıyla sabitlenmiştir. Yani herkes ayağını denk alsın. Aksini iddia eden varsa şurada şu köşede hemen kafasına atarım. Reis sakin ol ya. Basıyorsan böyle basacaksın. Oğlum dördüncü vites bitmedi lan. Hadi eyvallah. Işıklarda duracağım kardeşim. Duracağım mı? Durma diyor, geç. Geç. Sevmiyorum seni, geç. Tamam Allah'ım. Allah'ım gidiyorum Allah'ım. Lan kardeşim bu ne lan? Bu ne bu? elli dokuzla gidiyorum birader. E, yaptığı bu yani. Top speed'le bak, ayak yok üstüne atmışım. Top speed gidiyorum. Bunu yapabilen bir motorcu var mı? Gördünüz mü siz hayatınızda? Görmediniz. Dayı! Motor gitmiyor zaten. Önüme falan kırma yani. Şşş, dur lan, sol şerit benim. altmış yaptım şu an. Arkadaşlar ışığa <laughs> yetişemiyoruz ki. Sağa çekiyor. Sağa sola çekiyor bu. Arkadaşlar bu motor nereden çıktı? Hemen anlatayım. <laughs> Şimdi bizim reis var. Reis herkes bilir. Şimdi dedim ki reis, ben dedim Panigale alacağım dedim. Dedim ekonomiyi dedim biraz düzeltirsen dedim. Ben dedim bir Panigale alacağım kendime dedim. Baktı şöyle bana. Dedi yeğenim dedi, sen dedi, sen dedi Panigale alma dedi. Sen bu ülkede Panigale'ye binecek adam değilsin dedi. Sen al bir scooter dedi. Scooter kullan dedi. Hem daha az yakar dedi. Benzini de pahalandıracağım dedi. Sen scooter al dedi. Dedim kral.
Kral dedim ya, sen ne diyorsan dedim. Sıkıntı yok dedim. Gittim reisi dinledim. Scooter aldım. Ülkemizin yüzde ellisi gibi reisimizi dinledim ben de scooter aldım. Dayı scooter. Arkadaşlar Monster'a vereceğim benzin parasıyla scooter aldım kendime. <laughs> Monster duruyor bu arada, korkmayın, satılmadı. Satar mıyım oğlum? Monster duruyor. Bununla ömür mü geçer lan? Arkadaşlar bununla sadece böyle işe gidip geleceğim. İşe gidip gelmek için bunu kullanacağım yani. Bununla zaten gezmem. Gezilmez de. Gitmiyor çünkü. Bununla işe gidip geleceğim. Hem böyle daha çok goy goy yaparız. Çünkü gitmediği için benim canım sıkılıyor zaten. Canım sıkılıyor. Muhabbet ederiz böyle ayak ayak üstüne, siz de atarsınız. Bilgisayarın ekranından ayak ayak üstüne atarsınız. Ben de burada atarım. Muhabbet ederiz kanka. Bak ben bu çocukları tokatlıyordum Monster'la. Ama adamlar beni tokatlıyor şimdi. Arkadaşlar bu motorun markasını vermeyeceğim. Işığa yetişemiyoruz amına. Motorun markasını söylemeyeceğim. Zaten anlayan anlıyordur da. Ben marka söylemeyeyim. Çünkü ben bu motoru çok gömeceğim. Markayla davalık olmayalım. Monster'a vereceğim fazladan zamlarla gelen fazladan benzin parasıyla arkadaşlar gittim kendime scooter aldım ya. Bak bu ülke, bu ülkede bunu da yaşadık. O motor çok yakıyor diye fazla vereceğim benzin parası. Bak şöyle söyleyeyim. Monster'a bir senede ben bunun parası kadar benzin almışımdır zaten. Vallahi almışımdır. E şimdi bir senede bunun iki katı benzin parası vereceğim. Bir önceki verdiğimin iki katı benzin parası vereceğim. Dedim ki bu benzin parasını vereceğim, bir tane skuturu çakarım altıma. Hem motora kilometre yaptırmam. Hem dedim ikinci motorum olur ya. İkinci motorum olur. Bu yakmıyor ki zaten. otuz liraya doluyor <laughs> deposu. otuz liraya fulleniyor, otuz liraya. Bir de yeni arkadaşlar, iki bin yirmi bir model bir kardeşimden aldım. Motor ilanda bile değildi zaten. iki bin yirmi bir model daha bin beş yüz kilometrede. Bu motor ilanda bile değildi normalde. Üstünde biraz garip duruyor olabilirim muhtemelen bir seksen iki boyumla. Yani bir aynada kendimi göremedim ama muhtemelen garip duruyorumdur. Alışmışım hep sol şeritte durmaya Monster'la. Bununla duramıyorum arkadaşlar. Sol şeride <laughs> gitmiyor çünkü. Sol şeridi hızlı abilerimize bıraktık. Pi- Piyasadan çekildim kardeşim. Racon bitmiştir. Artık yataklarınızda huzurla ölebilirsiniz.
Bizim hızlı abiler. Hızlı abiler bizim. <laughs> Şimdi dalga geçecek o böyle. <laughs> Yazacak birazdan. Lan olay altındaki falan diye. Bizim hızlı abilerden. Bizim hızlı gencolardan. Genco diyelim, abi değil. Arkadaşlar fena gitmiyor ama yine. Hani elli altmış yapıyor ama hızlı yapıyor. Hızlı çıkıyor elli altmışlara. Çok yavaş değil. elli cc bu, seksenliğe çevirmiş arkadaş. E, seksen cc fena değil ya. Reis bize scooter aldırdı. Reis beni scooter sahibi yaptı arkadaşlar. Almanya bizi kıskanıyor tabi. Merkel kimi scooter sahibi yaptırmış daha önce? Reis beni scooter sahibi yaptırdı ama. Dedi ki benzin, benzin pahalı yavrum. Sen scooter al. Dedi, ben de scooter aldım kendime. Bu video bu kadar olsun. <laughs> Bu video bu kadar çünkü yani. <laughs> Uçtuk. <laughs> Uçtuk arkadaşlar.